Merhabalar. Bugün sütlaç yapacağım yine. iki litre sütüm var. Bu iki litre süte iki çay bardağı, küçük çay bardağıyla pirinç, kırık pirinç kullanıyorum ben. Bunu güzelce yıkayacağım. Ve tencereme sütümün üzerine ekleyeceğim. Bunu kaynaya, kaynayana kadar karıştıracağım. Bu arada bir çay kaşığı kadar tuz atacağım. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Yarım saat kadar kısık ateşte pişmesi lazım. Pirinçler dağılana kadar, evet, bir çay kaşığı kadar tuzumu attım. Karıştırarak kaynatacağım. Tam kaynamaya gelince altını kısacağım. Yarım saat. Şekerini attım. Ölçü sizin isteğinize göre. Ve kaselere böldüm. Yiyenlere afiyet olsun.